Bakın, milli güvenlik kavramından başlayalım. Kavramları yerli yerine oturtmak zorundayız. Bizim inandığımız bir şey var. Bir coğrafyayı, kültürler mozaiği olan bir coğrafyayı millilik adı altında tekliğe hapsederseniz ve o milliliğin güvenliğinin arayışına 100 yıldır girerseniz, ekonomik açıdan, kültürel açıdan hiçbir zaman iflah olmayız. İtirazımız tarihsel olgularadır. Sizin milli tanımınıza uymayanlar uzunsa uzuvları kesilir, kısaysa yatağa bağlanır, çekilir. İşte aslında bu aynı zamanda millilik iddiasında olanların kendi milli değerlerine, kendi kültürlerine de en büyük hakaret olur. Son dönemlerde güncelleme ile ilgili epey tartışma oldu. Sadece çözüm aklımıza dair güncelleme bağlamında birkaç şey söylemek isteriz. Bakın, biz söylemiyoruz arkadaşlar. Söylediğimiz her şeyin bir tarihsel dayanağı var. Dönemin Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak. Bir Dersimliyim. Aynen şunu söylüyor. Dersim evvela koloni gibi nazarı itibara alınmalı, Türk camiası içinde Kürtlük eritilmeli, ondan sonra da tedricen öz Türk hukukuna mazhar kılınmalıdır. Koloni arkadaşlar. Bakın, biz söylemiyoruz bunu. Zamanında Milli Savunma Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı yapmış biri söylüyor. Sömürge hukuku gibi ele alınmalıdır diyor. Biz burada kimseyi incitmek için sömürge hukukundan bahsetmiyoruz. Bakın, o sömürge aklı ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın vesika. 1937 yılına ait vesika. Maliye Bakanlığı'nın Başbakanlığa gönderdiği bir şey. Tam Dersim katliamı öncesi. 20 ton gaz uçakların yani bombalama işleminde kullanılmak için dönemin Nazi Almanya'sından 20 ton gaz alınıyor. Ve ne hikmettir? Kimden ne saklanıyor bilinmiyor ama bu resmi evrakta aynen şu söyleniyor. Diyor ki Almanya'dan gizli pazarlıkla satın alınması gerekiyor. Kimden neyi saklıyorsunuz? Bir başka vesika, tarihi vesika. Araştırın bulun değerli arkadaşlar. Amerika'dan alınan bombardıman uçakları için bir yıllık malzeme ihtiyacı hasıl olmuş 200 bin Amerikan dolarına bir yıllık bir uçağın maliyeti alınıyor. Ve acil alınması gerekiyor çünkü onların Kalkış yapması gerekiyor. Nereye? Dersim coğrafyası. Bakın bu tarihi vesikalar şunu gösteriyor. İşte dışa bağımlılık dediğimiz şey bu tür şeylerle oluşur. Durup dururken ekonomik kriz olmaz. Bugün ne oldu? Güncelleyelim bugünle. Dün sınırlarının içerisinde bombalamalar bugün sınırın ötesine gitti. İşte 100 yıllık ulus devletçi sistem militarist akılla, askeri akılla sorunlara çözüm üretmeye çalışırsa çözümsüzlük girdabında boğulur değerli arkadaşlar. Son 1-1,5 aydır bir tartışma var. Sayın Öcalan'ın yıllarca avukatlığını yapmış biri olarak da söylüyorum. Bakın arkadaşlar, 88 yılında müteveffa Mehmet Ali Birand'la yaptığı röportajda şunu söylüyor. Baskı, imha, eritme politikasından vazgeçmeliler. Bunun yerine daha uygar bir tartışma, politikadan çözüm bekleyen ve buna inanan önderler, partiler ortaya çıkarsa, onlar çözümleri bu temelde en azından tartışmak isterlerse biz buna büyük bir memnuniyetle karşılık veririz. Yıl 88, yıl 2024. Milletvekili arkadaşımız Ömer Öcalan'a, Sayın Ömer Öcalan'a söylediği sözler. Tecrit devam ediyor. Koşullar oluşursa bu süreci çatışma ve şiddet zemininden hukuki ve siyasi zemine çekecek teorik ve pratik güce sahibim diyor. Aradan geçen 36 yılda bu fırsatlar kim adına, ne adına, hangi çıkarlar adına kaçırılmıştır? Bunun sorusunu toplumumuza, toplumumuzun vicdanına danışarak soruyoruz.